evlilik konusunda herhalde boş ümitlere kapılmazsın. Ne münasebet? Biraz evvel düğünde pek neşeliydin de. Halbuki seninle evli kalmaya hiç de niyetli değilim. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Beni neden suçluyorsunuz? Dedenize nişanlım diye tanıtmak sizin fikrinizdi. Evet, benim fikrimdi. Ama böyle birden iyileşeceğini nereden bilebilirdim? İlk fırsatta bu maskaralığa bir son vermenin çaresini arayacağım. Gerekirse her şeyi anlatırım. Nereye gidiyorsunuz? Geceyi beraber geçirecek değiliz herhalde. Ha? Oh, bir şey mi istedin? Ya şey biraz hava alayım dedim. Hadi içeri gir bakayım, içeri. Yeni evli adam ilk geceyi karısının yanında geçirir. İçeri. Heyecanlanma! Öyle he, karısının yanında geçirir. <laughs> Kapıdan çıkar çıkmaz dedemle karşılaştım. Çaresiz geceyi burada geçireceğim. Yarından itibaren kendime yatacak bir yer bulurum elbet. daha uyu. Festivalde şarkı söyleyecekmiş de ses yıldızı olacakmış. Hah, bir derece bile ağlamadın. Öbür tarafta oğlan da elden gitti işte. Dur bakalım, henüz her şey bitmedi. Ayhan o kıza kolay kolay bırakmam. Hemen İstanbul'a dönüyoruz. Koyulan onu yerine! Hayır koyamam! Nargile içmek sizin için intihar demektir! Lüleyi yerine koymazsan bu da senin için ölüm demektir. Bastonu kafana indiririm. Aa! Kahve de mi içeceksiniz? Elbette. Eğer odana çıkmazsan üstüne de senin kanını içeceğim. Evet. Defol. Sizi de doktora şikayet edeceğim. Babana şikayet et. Gel bakayım yavrum. Gel. Bizim Ayta kalkmadı mı da? Kalktı. Peki nerede? Mühim bir randevusu varmış da yetişmek için hazırlanıyordu. Ya bu oğlan hiç evde oturmaz mı? Siz ne biçim yeni evlisiniz? Bakıyorum da hiç seninle meşgul oldu yok. Çağır şunu bakayım bana. Çağıramam efendim. Neden? Biraz evvel gitmek için bahçede arabasını hazırlatıyor. Anlamadım. Ayhan! Çabuk buraya gel! Dedeciğim, hiç vaktim yok. Mühim bir randevum var. Başlatma şimdi randevundan, gel diyorum seninle konuşacaklarım var. Peki dedeciğim, peki, geliyorum. He. Oğlum... ...Adam sabah sabah bir merhaba demeden evden fırlar mı? Mühim bir randevum vardı da dedeciğim. O mühim randevuyu iptal edeceksin. Ha, i̇ptal mi dedeciğim, neden? Karını çok ihmal ediyorsun da ondan. Onu gezmeye götüreceksin! Ne! Gezmeye mi götüreceksin? Evet, hemen, hemen şimdi! Ama dedeciğimle sonra mı İşte, tam sana göre bir yere geldik. Burada iyice eğlenirsin artık. Kusura bakma, ben senden kalamayacağım. Çünkü çok mühim bir işim var. Ha? Al, sana para da vereyim, kuşlara yem atarsın. Karnın acıkırsa, simitçi de var. Sakın uzaklaşayım deme, kaybolursun ha! Akşama dönerken uğrar alırım seni. Kuzum nedir bu evlilik hikayesi? Sorma başıma gelenleri. Dedem öyle bir emri vaki yaptı ki... ...düşün o köylü kızıyla evlenmek zorunda kaldım. Ama herhalde uzun sürecek değil. Bir çaresini bulup bu saçma evlilikten kurtulacağım. Kesma. Acım. Ne işin var burada? Ne bekliyorsun? Ayhan Bey'i bekliyorum. Gelip seni alırım dediydi ama gideli üç saat oldu. Seni bırakıp nereye gitti? Ee, Mehim bir işi varmış. Anlıyorum. Ben de köyden bir mektup aldım. Ah, gözün aydın. Karın nasıl? İyi miymiş? İyiymiş ya. <laughs> Senden bahsettiğimde selam yazıyor. Bak bir de resim göndermiş. Pek güzel kadın. Allah ikinizi de mesut eder inşallah. Amin bacım. Ayhan bey gelmez artık herhalde. İstersen seni eve götüreyim ben. Gidelim ya Ömer. Burada çok sıkıldım. Seninki adamını bulmuş. <laughs> bırak rahatlarını bozma. Nasılsa akşam eve dönerler. <laughs> Kezban? Ah, dedeciğim. Bak. Nedir o dedeciğim? Bizim kulübün balo davetiyesi. Aa. Bu sene balo maskeli kıyafet balosu. ...Kurucularından olduğum için her yıl beni şeref misafiri olarak davet ederler. Ama bu yıl gidemeyeceğim. Beni baloda Ayhan'la ikiniz temsil edeceksiniz. Aa, ben de mi gideceğim? Ee, ben nasıl giderim baloya? Neden? Bilmem... ...Bir kere baloda tuvalet giymek lazım. Ee, benim yok ki! Onu da düşündüm yavrum! Gel benimle! Bu odaya senelerden beri benden başkası girmedi Kezban. Benim için kutsal bir değeri vardır. Her köşesinde sayısız hatıra yaşar. Zaman zaman yaşamaktan yorulduğumu hisseder ve gelip burada o hatıralarla baş başa birkaç saat geçiririm. Ben bu odada evlendim Kezban karımla en güzel günlerimiz bu odada geçti. Sonra karımı gene bu odada kaybettim. Onun ölümüyle hayatım bomboş kaldı. Ta ki seni tanıyıncaya kadar. Bana senin gibi bir evlat verdiği için Tanrı'ya daima şükrederim. Bir dakika. Bak, karım. O da tıpkı senin gibi ruhunun güzelliği yüzünde şekillenmiş bir kadındı. Bir saniye. İşte seni bu odaya getirişimin sebebi. Bu tuvalet rahmetli karımındı. Seni tanıyıncaya kadar ondan başka birinin üzerinde güzel duracağını sanmazdım. Ama sana yakışacağına eminim. Baloda bu tuvaleti giymeni istiyorum. Hayır! Hayır! Ben buna layık değilim. Çünkü ben bir sahtekarım. Hiçbir zaman sizin gelininiz olmadım. Olamadım. Alelace bir köylü kızıyım ben. Ayhan Bey sevdiği ve evlenmeyi düşündüğü hanımı karşınıza çıkaramayınca sizi daha fazla üzmemek için beni çıkardı. Bu işe bir oyun gibi başladık. Çünkü sizin, sizin çünkü benim öleceğimi sanıyordu değil mi? <gülüyor> <gülüyor> ...Yarın sizin evinizde yeri yok. Onun için gideceğim. Ama inanın bana, sizi gerçekten çok sevmiştim. Bu şekilde ayrılmak istemezdim. Hiçbir yere gidemezsin. Benim için hiçbir şey değişmedi. Sen gene benim tek ve sevgili gelinim olarak kalacaksın. Ayhan'ı seviyor musun? Söyle bakayım, seviyor musun? Evet. Hem de çok seviyorum. Ama bunun ne değeri var? Benim gibi zavallı bir köylü kızının aşkı Ayhan Bey'i ilgilendirmez ki ilgilendirecek. Bunu hayal etmek bile imkansız. Zaten ondan böyle bir şey beklemeye hakkım yok ki. Kim demiş hakkın yok diye? Sen onun karısısın ve Ayhan sana aşık olacaktır. Nasıl olur? Göreceksin bak. Ben o herbeliği dize getirmesini bilirim. Bu işe şu andan itibaren el koydum. dede, dede bizi istiyor. Yine mühim bir şey oldu galiba. Hepiniz beni iyi dinleyin. Kurmay heyeti çabuk toplansın. Birazdan aşağı iniyorum. Muharebe başlıyor. Anlaşıldı mı? Şimdi beni dinleyin. Hepiniz vaziyeti öğrendiniz. Büyük bir taarruz harekatına başlıyoruz. Harekatımızın adı... ...bir hergeli tuşa getirme harekatı. Sakin olun, rica ederim. Çek elini be! Oturun öyleyse. Pekala, pekala, oturuyoruz işte. Hedefimiz bizim haytayı bu altın gibi kıza sırılsıklam aşık etmektir. Hadi tekliflerinizi bildirin. Ayhan Bey'i o sevda denen kızdan vazgeçirmek kolay değil. Mesela evden çıkmasına onunla buluşmasına mani olsak? Olmaz! Herifi zorla zapt edelim. <gülüyor> <Çosurun>. <gülüyor> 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 Ama sevda denen o kızı pekala eve sokmayabiliriz. Bir faydası olmaz, dışarıda buluşurlar. Bu sevda hanıma bir koca bulsak? Ulan sen pezevenk misin de olur mu <laughs> Beyefendi, zorla güzellik olmaz. Siz Ayhan Bey'i karşınıza alıp ağzını arasanız, önce bir fikrini alsak. Her gelenin fikri meydanda. Onu bu işe mecbur edeceğiz. Evet, mecbur etmeliyiz. Kez bana sırı sıkla aşık olması lazım. Hı, doğru, aşık olması lazım. Ama nasıl? Ama nasıl? Ulan ben de onu soruyorum be. Profesör, sen hiçbir şey söylemiyorsun. Senin bir fikrin yok mu? Ne söyleyeyim, bunların hepsi deminden beri saçmalıyorlar. Sen benim kurmay heyetime saçmalıyorlar diyemezsin! Seni kovuyorum! Bağırmak yok! B Oturun, tansiyon gene çıkacak! B bırak kolumu be! Oturun diyorum size! Bak, seni de kurtar Allah! Peki, oturuyorum. Nereye gidiyorsun? Beni kovdunuz ya! Hayır, vazgeçtim, otur! Önce fikrini söyle! Toplantıdan sonra belki kovarım. Bana kalırsa yanlış bir yoldasınız. Ayhan beyi değil, Kezban B. Hanım'ı değiştirip... ...onu kocasının beğeneceği bir hale getirmek lazım. Doğru! Doğru! Bu olan haklı! Tamam, karar ah! verildi! Ses ah! Ses! Ah! Kezban'ı Ayhan'ın aşık olacağı bir hale getireceksiniz. Herkes bu işte vazifelidir. İp taarruza baloda başlayacağız. ...Kezban bu balaya ...Ayhan'ın hayran olacağı biri olarak gidecek. Fena fikir değil... ...Ama baloda Sevda hanım da olacağına göre... ...Ayhan beyin Kezban'la ilgilenmesine müsaade etmeyecek. Siz ne güne duruyorsunuz be! Siz o karının Ayhan'dan uzaklaşmasını temin edeceksiniz. Biz de mi baloya gideceğiz? Tabii! Hepiniz o gece baloda vazifelisiniz. Sus Sus diyorum, turt! Turt, turt. <laughs> evet. Böyle bir baloya senin yanımda karım diye götüremeyeceğimi takdir edersin herhalde. Ama dedem bunu mesele yapabilir. Kendisine hasta olduğun için baloya gitmek istemediğini söylersin. olduğunu merak mı ettin? Bende eski bir hatırası vardır bu patiğin. Uzun zamandan beri üzerimde taşırım. Tamam! Ha? Tamam! Ayhan bey evden çıktı! <laughs> Dikkat! Harekat başlıyor! Herkes vazife başına! Ayhan biraz evvel evden ayrıldı. Kezban hazırlansın. Emredersiniz. Biz hazırız kumandanım. <laughs> Hazır. Gene kafese kapatılmış bir aslan gibi ne dolaşıp duruyorsunuz? Kendinizi yormasanız olmaz mı? Karışma be. Kapa çeneni. <laughs> Aferin be çocuklar. <laughs> İyi becermişsiniz. Kezban nerede? Şimdi geliyor. İşte Kezban. Kırk sene evvelki gençlik günlerim, karım gözlerimin önüne geldi. Bu halinle ona o kadar benziyorsun ki... ...Çok güzelsin yavrum. Zaten seni gördüğüm gün, bu güzel yüzün altında tertemiz bir ruhun gizli olduğunu anlamıştım. Bu gece baloda yalnız Ayhan değil, herkes sana hayran kalacak. Her şeyi size borçluyum dedeciğim. Eğer siz olmasaydınız... Şu son günlerimde hayatıma bir renk, bir yaşama gücü getirdiğin için.. asıl ben sana çok şey borçluyum kızım. <laughs> Dedeciğim! Ee, hadi bakalım, bu kadar hisli laf yetişir. Ee, şimdi işimizi düşünelim. Harekatımızın birinci kısmı başlıyor. Profesör, onları balıya sen götüreceksin. Her şey talimata göre yapılacak. İçinizden biri falso yaparsa, kafasını patlatırım alimallah! Hadi bakayım yavrum. Ah, çok yoruldum, biraz dinlenelim. Tabii şekerim, nasıl istersen. <laughs> Hadi bakalım. Bir numaralı planla başlıyoruz. Tamam? <gülüyor> <gülüyor> Şekerim, çok susadın, bana bir içki alır mısın? Tabii! <laughs> Buyurun efendim! Hayır, siz alabilirsiniz. Arkadaşınız daha önce istedi. Teşekkür ederim. Şampanyayı vermek için ne bekliyorsun? Ah, ah, affedersin, al şekerim! İki plak doldurmak için birkaç gün sonra Paris'e gidiyorum. Annem maalesef gelemiyor. <laughs> Ama herhalde Ayhan beni oralarda yalnız bırakmaz, değil mi şekerim? A, e, tabii tabii, haklısın! Sen beni dinlemiyorsun galiba! Aa, dinlemez olur muyum hiç? Ah, anneciğim! Baksana, sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ayhan, hiç bizi dinlemiyorsun! Aaa! Aa, Ay, oldu. Oldu. Aa, Ayhan! O da, o da, o da yapıyorsun şekerim? Ayhan, dur ne yapıyorsun diyorum sana! Çıldırdın mı? Rica ederim, dur Ayhan! Dur! Ayhan! Ayhan, rica ederim, çekil! Ne yaptı <laughs> lambalar yandı ya? O ben birisi! <laughs> eyvah! Elbiselerim nerede elbiselerim? Olur, rezalet <laughs> değil! Elbiseleriniz burada, <laughs> demek ki sizi bu adam soydu! Sen bir cinsi sapıksın! Ah, Allah benim bir şeyden <laughs> haberim yok! Rezil, bir de utanmadan yalan! Cinsi yala ...Öyle cinsi sapıkların serbest dolaşmasına müsaade etmemek lazım. Sizin kadınlara sataşmaktan hapse girmişiniz var mı? Ne münasebet, rica ederim beyefendi!

tuvaletinin arkası yok. Kim yapıyor bunları bir elime geçirdim. Aa, bu kadar da olmaz artık efendim, rezalet efendim, rezalet! Bana bak be efendi! Yemin ederim ki benim hiçbir şeyden e. haberim yok. İşte hanımefendi kimin yaptığı meydanda. Bakın, ha? makası da cebinde. Sen, sen kestin değil mi? Ben... Aa, anne. anne rezil oldum, ne yapacağız şimdi? Ee, hiç, ne yapacağız? Eve gitmekten başka çare var mı? Yürü! <laughs> Ay! Ay edeyim! <laughs> Allah'ım! <laughs> Allah. <laughs> Allah. Allah. Ne yapıyor bunlar? Sırma saçlım benim, sırma saçlım! Ayyy! <laughs> Vallahi hiçbir şey anlamadım ki ben! Alo! Ne ee, haber? Birinci raundu kazandık. Ayyy! Harekata devam edin! Unutmayın sizler, zafer bekliyorum. İşler yolunda. Harekatın bundan sonrası Kezban'a ait. O da yapacağını bilir. Borcumu ödeyebilir miyim? Borcunuzu mu? Evet. Biraz evvel içkinizi bana bırakmıştınız. Mersi. Arkadaşınız gitti galiba. Evet. Burada olsaydı belki de sizinle tanışmak fırsatını bulamazdım. Benle tanışmak o kadar önemli hem de çok! Sizi gördüğüm an gözlerimi üzerinizden ayıramadım. Salon güzelliğinizle aydınlanmış gibi geldi bana. <laughs> Kadınlarla hep böyle mi konuşursunuz? Hepsiyle değil tabi. İçlerinde sizin kadar güzeli o kadar nadir ki, belki de hiç yok. Gelin, beni çok mutlu eden bu beraberliği değerlendirelim. Sizi bir ömür boyu kollarımın arasında tutmak isterdim. <laughs> Yorulurdunuz. Asla! bu benim için mutlulukların en büyüğü olurdu. Size sarılmak, nefes almak, yaşamak kadar güzel bir şey. Henüz yaşamaktan yorulacak kadar ihtiyar değilim. Burası biraz sıcak oldu galiba. Haklısınız. Hem sıcak hem de çok kalabalık. Gelin baş başa olabileceğimiz başka tenha bir yer bulalım. Burası daha güzel değil mi? Evet, daha serin. Ve daha tenha. Tenha olması önemli değil. Benim için çok önemli. Neden? Burada sizi seyredebilmek zevkine ortak olacak kimse yok da ondan. Tek şikayetim şu zalim maskeden. Güzel yüzünüzü görmekten beni mahrum ediyor. Ama gene de o eşsiz çehriyi hayalimde çizebiliyorum. Saçlarınız, vücudunuz, her şeyinizle senelerden beri hayaliyle yaşadığım kadına o kadar benziyorsunuz ki... ...hatta benzemekten de fazla. Belki de o kadınsınız siz. <laughs> Sahi mi? <laughs> beni şaşırtıyorsunuz. Hayalimin beni aldatmadığına eminim. Ama gene de güzel yüzünüzü görmek isterdim. Ya hayalinizdekinden ne? Çok daha farklı bir yüzle karşılaşırsanız? Bu sizi korkutmuyor mu? İnsan güzellik karşısında korkmaz. Olsa olsa heyecanlanır. <laughs> Pekala. Madem istiyorsunuz görün yüzümü. Sen, sen ha? Olamaz. Güzelliğimin sizi bu kadar heyecanlandıracağını sanmıyordum aa, doğrusu. İmkansız o. Allah. Olmaz. Olmaz. Suda fazla kalmanızı tavsiye etmem. Üşütebilirsiniz. Kesmem, kesmem. Ee, dur bir dakika, dur. Aa, aa, aa. Ee, bana bakın çocuklar, neredeyse buraya gelir, bizi bulmadan hemen eve dönelim. Tamam. Demek şaşkınlıktan havuza düştü, ha? <laughs> Allah'tan havuz fazla derin değil. <gülüyor> <gülüyor> Doğrusu suya düşmesini istemezdim. Üşüyüp hasta olabilir. Eee, <laughs> odamıza bir halt olmaz. Bana bak, sakın gevşemeye kalkma! Bu işe o hayta tuşa gelinceye kadar devam edeceğiz. Geldi, geldi, Ayhan bey geldi. Eyvah! Sen hemen odana git. Ay, siz de ışıkları söndürün, Peki. sessizce dağılın. Hadi, hadi koş! Gece senin baloda göreceğimi çaklama gelme. Harbunup şu <laughs> canım biraz eğlenmek istedi ve baloya gittim. Böyle bir niyetin olduğunu bana söyleyebilirdin. <laughs> ne faydası olurdu? Siz beni baloya götürmek değil, yanınıza alıp sokağa çıkmaktan bile çekiniyorsunuz. Ama sen şu <laughs> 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 şu haline bak ne kadar değişmişsin. Eskiden böyle değildin ki. <laughs> Ben de üzerimdeki tuvaletten başka değişen bir şey yok. Ben gene aynı kezbanım. Fakat siz hiçbir zaman beni olduğum gibi görmek lüzumunu duymadığınız için bunu fark etmediniz tabii. E, fakat yanılıyorsun. Ah. <gülüyor> <gülüyor> Sizin yerinizde olsam tartışmaktan vazgeçer ve hemen odama gidip üzerimi değiştiririm. Yoksa hasta olacaksınız. Saatime gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim.